Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetim ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda dokuz sıfır otuz yedi setinde hazırlanan e-defter kontrol raporu hakkında bilgi veriyor olacağım. E-defter oluşturma işleminde bazı durumlarda muhasebe hesaplarındaki tanım hatalarından veya atılan Y M fişlerindeki sorunlardan dolayı hatalar alınabilmekteydi. Hazırlanan bu rapor ile e-defter hazırlama işlemine başlamadan önce bu raporun alınarak gerekli düzeltmelerin yapılması ve e-defter oluşturma adımında alınan hataların minimuma indirilmesi hedeflenmiştir. Şimdi bu yapılan kontrolleri inceleyelim. Yeni eklenen e-defter kontrol raporu, muhasebe modülü, raporlar, e-defter menüsü altına eklenmiştir. Rapor açıldığında işlem yapmak istediğiniz ay bilgisi seçilerek rapor alınabilmektedir. Rapor alındığında hata özet sayfasında yaptığımız kontrollerin detayları ve bu kontrollere takılan kayıt sayıları görüntülenecektir. Hata bulunan her bir kontrol için raporumuzda bir sayfa açılacak ve ilgili kontrolde bulunan hatanın detayları bu sayfada izlenebiliyor olacaktır. Ayrıca detay sayfasında tespit edilen hatadaki Y M fişi veya hesap koduna hızlı erişimin sağlanabilmesi için link desteğimiz de bulunmaktadır. Şimdi yaptığımız kontroller hakkında bilgi vermek istiyorum. İlk kontrolümüz ile Y M fiş satırlarında bulunan muavin tipli olmayan hesaplar varsa bu tip hesapların raporlanması sağlanmaktadır. İkinci kontrolümüz ile hesap planında bulunan muavin hesapların grup ve ana hesaplarının doğru olarak tanımlanıp tanımlanmadığı kontrol edilmektedir. Üçüncü kontrolümüz ile bakiye veren fiş olup olmadığı kontrol edilmektedir. Dördüncü kontrolümüzde aynı fişe kayıtlı fakat farklı tarihli veya farklı evrak tarihli fiş satırları raporlanmaktadır. Beşinci kontrolümüz ile T B L Muhmas'ta bulunan T B L Muhfiş tablosunda bulunmayan kayıtlar varsa bu kayıtların raporlanması sağlanmıştır. Altıncı kontrolümüz ile fişlerin tarihleri ile Y M numaraları arasında bir tutarsızlık varsa bu kayıtların raporlanması sağlanmıştır.
Yedinci kontrolümüzde T B L Muhfiş tablosunda bulunan ve T B L Muhmas'ta bulunmayan kayıtlar raporlanacaktır. Sekizinci kontrolümüzle fiş içinde negatif tutarlı satırlar varsa kontrol edilecek ve bulunan satırlar rapora yansıtılacaktır. Dokuzuncu kontrolümüzle fiş satırlarındaki tutarlar kontrol edilecek ve ikiden daha hassas olan satırlar raporlanacaktır. on numaralı kontrolle T B L Muhfiş tablosunda bulunan ve T B L Muhfiş ek tablosunda bulunmayan kayıtların kontrolü sağlanacaktır. on birinci kontrolümüzde T B L Muhfiş ek tablosunda bulunan, T B L Muhfiş'te bulunmayan kayıtların kontrolü yapılmaktadır. on ikinci kontrolümüzde fiş satırlarındaki evrak tarihinin ay bilgisi ile fişin ay bilgisi kontrol edilmektedir. on üç numaralı kontrolümüzde fişlerde bulunan hesap kodlarının ilgili şube için geçerli kullanılabilir bir hesap olup olmadığı kontrol edilmektedir. on dördüncü kontrolümüzde otuz iki bin yedi yüz altmış yedi numaralı şubeye kaydedilmiş fişlerin raporlanması sağlanmaktadır. on beşinci kontrolümüzde fişler içinde sıfır tutarlı kayıtların kontrolü yapılıyor olacaktır. on altıncı kontrolümüzde Muhfiş ek tablosunda belge tipi dolu olan fakat belge no'su boş olan satırlar raporlanmaktadır. Bu yapılan düzenlemeler ile e-defter süreçlerinizi daha hızlı ve kolay gerçekleştirebileceksiniz. Teşekkürler.